Merhabalar, adım Güneş İpek, Altındağ Belediyesi bünyesinde çevre mühendisiyim. Şu an Başkent Millet Bahçesi alanı içerisinde bulunan Sıfır Atık Eğitim Merkezimizdeyiz. Cumhurbaşkanımızın kıymetli eşi Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde sürdürülen sıfır atık farkındalığı Altındağ'da başarılı bir şekilde devam ettirilmektedir. Bu kapsamda Türkiye'nin ilk ve tek sıfır atık okulunda birçok öğrenciye eğitimler verilmektedir. Sıfır Atık Eğitim Merkezimizde sıfır atık sergimiz, sıfır atık atölyemiz, eğitim alanlarımız ve kompost makinelerimiz bulunmaktadır. Eğitim alanlarımızda her yaş grubundan öğrencilerimize sıfır atık ve çevreyle alakalı bilinçlendirme sağlamaktayız. Bu kapsamda eğitimlerimizde animasyon, simülasyon, atölye çalışmaları etkinliklerini kullanmaktayız. Görsel araçlarla sıfır atık farkındalığını kendilerine daha iyi anlatma hedefindeyiz.